Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Kendisi gibi oyuncu olan Burak Özçivit'le mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen kısa bir süre önce T R T bir'de Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen hem sette hem de sosyal medyada hızlı bir dönüş yaptı. Her paylaşımıyla büyük bir ses getiren güzel oyuncu Fahriye Evcen son pozlarıyla sosyal medyanı yine salladı. Karata giden Fahriye Evcen pembe tonlarındaki kıyafetleriyle göz kamaştırdı. Bu yıl on sekizinci düzenlenen Dona Mücevher ve Saat sergisine katılmak için Karat'a giden ünlü oyuncu, on ülkeden beş yüzden fazla katılımcının yer aldığı organizasyona katılmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi. Oyuncu Instagram hesabından pek çok paylaşımda bulundu. Evcen'in paylaşımlarına eşi Burak Özçivit kayıtsız kalmayarak fethettiği yorumunu yaptı.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last and to believe.